Girişimci sohbetlerimiz Ben de Burdayım ekibinden, kurucu ortaklarından Müjgan Suyaran Aral'la beraberiz bugün. Öyle devam ediyor. Değişik bir inisiyatif. Esasında bir sosyal inisiyatif gibi, bir sosyal girişim gibi de düşünebiliriz. Ama tabii ki her girişimde olduğu gibi onun da kendine göre bir iş ve gelir modeli de var. Tabii bunu ben bu şeye girmeden önce iş modeline öncelikle bir Müjgan'ı tanımak istiyoruz.
Tabii.
Girişimcilik hikayesi nedir? Buraya nasıl geldi?
Hı hı.
İşte üniversite, üniversiteden sonraki kariyer, hep kafada girişimcilik var mıydı?
Hı hı.
Ya da böyle bir sosyal girişim fikri nasıl oluştu?
Hı hı.
Böyle bir başlayalım, oradan devam ederiz.
Herkese merhaba. Ben İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Mezun olduktan sonra aslında Türkiye'nin en eski girişim şirketlerinden biri olan Embriyo'da pazarlama departmanında işe başladım. Sonrasında yüksek lisansımı Bilgi Üniversitesi Pazarlama İletişiminde gerçekleştirdim.
Yani esasında bir pazarlamacılık var yani.
Evet, var, aynen öyle.
Evet.
Tabii yatırım yaptığımız ve bünyemize aldığımız girişim şirketlerinin farklı departmanlarında uzun yıllar çalıştım.
Hı.
Satış, pazarlama, kurumsal iletişim, CRM, dijital marketing. Hem girişim şirketinde çalışmam aslında A'dan Z'ye her şeyi öğrenmemi sağladı. Bu süreç içerisinde olumlu, olumsuz bana çok faydası oldu. Hem bu tecrübe hem de aileden gelen çalışma hırsı, hep hayalim kendi girişimimi de.
Aileden gelen çalışma hırsı nasıl oluyor?
Ya açıkçası babam hep böyle projeler üretme, fikir yaratma, aslında çiftçi ama hep böyle aynen Almanya ile projeler yaptı, çiftçileri eğitme ile alakalı çok farklı onun da sosyal girişimleri oldu.
Ne güzel.
Önümde de örnek vardı açıkçası. Hep benim de hayalim kendi girişimimi hayata geçirmekti.
Hı hı.
Bu süreç içerisinde de çok farklı fikirler vardı kafamda. Ama hep böyle bazıları fikirde kaldı, bazıları olgunlaştı, tıkandı. Ben gerçekten doğru iş modeli ve fikrin doğru zamanda bütünleşmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ben de buradayımda da bu şekilde oldu açıkçası. Bir değer üzerine fark yaratmak istedik. İki kadın girişimci olarak geçtiğimiz yıl kurduk Ben de Buradayım'ı.
Ortağın ismi?
Nazlı Kumyol Eray.
Hı hı.
Birlikte kurduk. Şu anda da çok keyifli bir biçimde büyüyoruz açıkçası. Ben de Burdayım nedir? Ondan kısaca bir bahsedeyim.
Lütfen.
Türkiye'nin ilk sürdürülebilir doğa dostu yaşam platformu. Aslında bizim amacımız burada bireylerin doğa ve çevre konularında farkındalığını arttırmak, bilinçlendirmek ve harekete geçmesini sağlamak.
Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Bunu nasıl yapıyoruz? Burada farklı bilgiler veriyoruz. Çeşitli evlerinde, hayatlarında, ofislerinde kullanabilecekleri farklı...
Veya kullanmayacakları mı?
Evet, aynen öyle. Aslında onlara farkı, yani ufak, aynen öyle, ufak değişikliklerle hayatlarını alıp dünyaya ve doğaya nasıl faydalı birey olacağımızı aslında yardımcı olmalarını sağlıyoruz.
Farkındalık yaratıyorsunuz yani. Yani esas da çok önemli bir girişim baktığın zaman.
Evet.
Çünkü işte geçen sene Türkiye'ye baktığımızda Türkiye üzerinde işte orman yangınlarından tut da işte bu sene Mart ayında inanılmaz bir kış.
Değişim.
Evet, Yani biz şimdi program yaparken bir hafta önce 25 dereceydi.
Hepimiz, evet.
Bugün hava 10 derece. Hatta dün 7 dereceydi. Yani 25'ten bir gün önce 17 derece düşen, 18 derece değişen hava durumları, işte babadan gelen çiftçilik, Türkiye'deki en önemli konulardan bir tanesi.
Maalesef. Evet, aynen.
Dünyadaki esasında tüm ülkeler için geçerli olacak ileride. Kendi kendine besin konusunda yetebilme konusu.
Yetebilme, kıtlık, aynen.
Su kaynakları. Bunlara baktığın zaman insanların bu konuda okullarda başlayarak bilinçlenmesi gerekiyor ama belki yeni müfredatlarda kısmen çocuklar daha bilinçli yetişiyor olabilir ama bunu çok bilmeyen bir sürü de insan var.
Bilinçlenme. Evet, aynen öyle. Dediğiniz gibi iklim krizi artık herkes karşı karşıya ve harekete geçme zamanı olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Bir takım şeyleri beklemeden aslında herkesin bireysel anlamda katkıda bulunacağını, hızlı bir şekilde yol alması gerektiğini düşünüyoruz. Bu bağlamda da aslında herkese burada görevler düşüyor. Bireyler, markalar, devlet. Biz bireyler ve markalar kısmını aldık.
Nasıl platformda ne başlıklı, hangi dikeyler var ve neler öğretiyorsunuz platformda?
Şöyle, bizim platformumuz aslında kullanıcılarımız bize iki şekilde ulaşabiliyorlar. Bir Instagram hesabımızda, Ben de Burdayım da.
Hı hı.
Şu anda 175 bin duyarlı, çevreye odaklı takipçilerimiz mevcut.
Bir senede mi oldu 175 bin yoksa 1,5 sene?
1,5 sene diyebiliriz.
Evet. Hı.
Aynen öyle. Bir de geçtiğimiz yıl yayına aldığımız mobil uygulamamız var. Bu amaç ve bireyler konusunda açıkçası fark yaratmak adına oluşturduğumuz bir gamification kattığımız, aynen öyle, oyunlaştırma kattığımız bir mobil app'imiz.
Şimdi oyunlaştırma var diyecektim ben de. Evet.
Burada farklı 6 tane alanımız var. Bilgi köşesinde farkındalık yaratan içeriklere ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
İlham verici röportajları okuyabiliyorlar. Haftaya iyi başlamak için iyi haber konseptimiz var. Her pazartesi iyi haberle onları daha motive bir şekilde hazırlıyoruz haftaya. Bilgi yarışmaları var. Bunlar bilgi yarışmaları da hep sürdürülebilirlik, iklim kriziyle ilgili farkındalık yaratmak adına.
Hı hı.
Ama oyunsal olduğu için insanlar eğleniyorlar. Bir de bu tarafta girişimcilere de destek veriyoruz. Özellikle doğa dostu ürünler üreten girişimcilere. Onların tanıtılmasını da sağlıyoruz.
Çok güzel.
Aynen, birlikten kuvvet doğar diyoruz açıkçası.
Hı hı.
Ve
Markalar nasıl yer alıyorlar burada?
burada markalar işbirliği şeklinde yer alıyorlar. Hem oyunlaştırıyoruz, bir konsepti üstleniyoruz. Örneğin modada sürdürülebilirlik diyoruz.
Hı.
İşin içerisinde işbirliği yaptığımız firmanın doğaya ne fayda sunduğunu da gösteriyoruz.
Kendilerini de anlatıyorlar yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Ve ucunda da kullanıcılarımıza ufak da olsa doğa dostu ürünlerden hediye ediyoruz.
Hı hı.
Aslında böylelikle onların doğa dostu ürünlerle de tanışmasına da vesile oluyoruz.
Bu hediyelere markalar sponsor mu alıyorlar? Hı hı.
Evet, aynen öyle. Bu şekilde de aslında alışkanlıklarını da değiştirme konusunda da destek vermiş oluyoruz bir taraftan.
Bizim programda sohbet ettiğimiz bir girişimlerden bir tanesi, daha doğrusu yatırımcılardan bir tanesi buna benzer bir girişime yatırım yaptığını anlatmıştı. İşte bir tane gömlekle 20 gömlek yerine bir gömlekle nasıl hani sustainability, sürdürülebilirlikle desteklediğine bahseden bir girişim modeli vardı.
Evet, sustainability.
Bu tip Farkındalıkları da arttırıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Aynen öyle. Mesela biz de geçtiğimiz aylarda Ceylan Atınç'la modada sürdürülebilirliği konuştuk. Biraz bize ipuçları verdi.
Hı hı.
Böyle böyle aslında her alanda, her kategoride, gıdada, modada, hayatımızın içindeki her alanda bunun farkındalığını yaratmayı arzu ediyoruz.
Peki birkaç tane örnek vermek gerekirse çalıştığınız markalardan isim söyleyebilirsiniz. Sorun yok.
Tabii.
Neler yaptınız mesela buna benzer projelerde, hangi markalarla?
Tabii. Dagi ve Nespresso ile çalıştık. Nespresso ile bu alüminyum kapsüllerinin geri dönüşüm hikayesini kendimizce yazdık.
Hmm. Ben de Nespresso şeyim var. O torbalardan alıyorum, atıyorum onları kapsüllere.
Aynen öyle. Mağazalara bırakıp götürüyorsunuz.
<laughs> Evet, evet.
Gerçekten çok bilmeyen kişi varmış.
Bilmiyordum ben de mesela.
Aynen bizim vesilemizle öğrenenler oldu, mağazaya gidenler oldu. Gerçekten hem marka tarafında hem de bizim kullanıcılarımız tarafında çok güzel tepkiler aldık.
Hı hı.
Herkes farklı markaları da etiketlediler.
Tabii. Siz yapın diye, evet.
Siz de yapıyor musunuz? Aynen bunu yapalım diye. Birlikten kuvvet doğar diyoruz dediğimiz gibi. Çok keyifli bir çalışma oldu. Çalışmaya da devam edeceğiz aynı şekilde.
Peki evet, şimdi onu soracaktım. Büyüme hedefleri nasıl ve hani bir globale yönelik bir plan var mı?
Büyüme hedefleri tabii ki de aslında çok fazla kişiye ulaşmak istiyoruz. Bu dönüşüme destek olmak için. Ben de Burdayım platformu olarak hem Instagram hem app konusunda, mobil uygulama konusunda.
Hı hı.
Bir taraftan ikinci fazı mobil aplikasyonumuzun yayına almak gibi bir hedefimiz var bu yıl içerisinde. Bir de doğa dostu ürünler satın aldığımız bir e-commerce yaratma hayalimiz var.
O nasıl olacak? Bir pazar yeri mi yapacaksınız sonra?
Evet, pazar yeri yapacağız ama mutlaka doğa dostu ürünler olacak. Ve işte plastiksiz kargo dediğimiz belirli bir...
Yani belli bir sertifikasyon mu isteyeceksiniz onlardan?
Evet, öyle fikirlerimiz var.
Hı.
Bakalım fikir aşamasında. İnşallah bu yıl içerisinde hayata geçirebiliriz onu da.
Çok güzel. Peki şeyden bahsettik, işte mobil aplikasyon, oradaki oyunlaştırmadan. Bunun alanların, oradaki o dikeyler dediğin konulardan birazcık daha detayını verebiliriz.
Hı?
Belki işte dinleyenlerden hem kullanıcı tarafında faydalanmak isteyenler olabilir, hem de markalar belki ilgilenebilir bundan.
Tabii ki. Hı? Aynen öyle. Challenge'lara baktığımız zaman challenge diye bir bölümümüz var. İnsanları biraz daha harekete geçiriyoruz burada. İnsanlar fotoğrafla paylaşım yapabiliyorlar ya da yazıyla paylaşım yapabiliyorlar yaptıkları.
Hı hı.
Örnek verecek olursam su tasarrufu ile ilgili yaptıkları önlemleri bizlerle paylaşıyorlar. Gerçekten de ilham olmak, ilham vermek.
Şikayet geliyor mu peki buraya? Yani hani şu marka şöyle bir şey yapmış ya da şurada su kaybı var, bununla ilgili.
Şikayet gelmiyor ama biz daha çok böyle olumlu yaptıklarını paylaşıyorlar.
Hı. Güzel, çok güzel.
Aynen. En büyük aslında şeyimiz de ilham olmak. Çünkü iki kısım insan var. Bir, yani böyle insanlara zor geliyor bu tarz şeylere katılmak.
Hı.
Ama gördükçe, yaptıkça, aa ben de bunu hayatıma neden yapmayayım?
Kolaymış bir de yani, evet.
Evet kolaymış, ben de yapabilirim.
Evet.
Dünyaya, doğaya katkı sağlamak o kadar kolay denen yani insan tipleri var.
Fayda sağlayabilirim. Hı. Hı.
Buna vesile olmak gerçekten çok keyifli oluyor, görüyorlar. Bir taraftan da ya gezegeni ben mi tek başıma kurtaracağım diyenler var. Aslında onu da yıkmak istiyoruz.
Evet.
Tek başına olmadıklarını Hissettirmek. Bakın aslında burada ben de buradayım community'si var.
Bir kişiyle başlıyor ama o çığ gibi büyüyor sonra.
Evet, aynen öyle bir kar topu etkisiyle ivme kazanarak hızlı bir şekilde büyümeye ihtiyacımız var aslında dünya için.
Aynen. Evet. Şimdi girişimcilerle ilgili biz hep öneriler alıyoruz mevcut konuklarımızdan.
Evet.
Böyle bir sosyal sorumluluk alanında girişim yapmak isteyenlere onlara ne gibi zorluklar bekliyor ve bu zorlukları aşmak için neler önerirsin?
Hı. Aslında genel anlamda girişimcilere inandıkları bir fikir varsa gerçekten, evet, sevdikleri ve inandıkları değer yaratma, kesinlikle koşulsuz gitsinler.
Sevdikleri ve inandıkları.
Tabii ki de zorluklar çıkacak, çıkıyor, çıkmaya devam ediyor.
Hı.
Olumsuzluklar oluyor. Düşüyoruz ama ayağa kalkıp ders almasını da bilerek, yola devam ederek, yılmadan devam etmelerini önerebiliriz. Gerçekten dediğim gibi başta da doğru iş fikri, doğru zamanla buluşunca başarısız olması imkansız diye düşünüyorum.
Süper. Bir de şey sorayım. Burada ikinci ya da üçüncü bir tur yatırım için bir yatırım çabanız olacak mı almak için?
Evet, daha bu arada hiç yatırım almadık.
Ha, almadınız yatırım.
<laughs> Almadık. O yüzden bu yıl hedeflerimiz arasında evet, öz sermaye ikimizin, Nazlı ile benim öz sermaye buraya kadar getirdik ama yapacak çok şeyimiz var, projemiz var.
Ya bu tamamen öz sermaye mi bugüne kadar? Bravo.
Hızlı bir şekilde yol almak için yatırıma ihtiyacımız var. Bu yıl içerisinde de hedeflerimiz arasında ilk yatırım turunu gerçekleştirmek, hayallerimize koşmak var.
Süper. İnşallah biz de bu yatırım turuna yönelik size bu yayınla katkı da sağlamış oluruz.
İnşallah, teşekkürler.
Ben tekrar zaman ayırıp geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifli, sizi severek takip ediyorum YouTube kanalımdan da. Lütfen herkes abone olursa çok sevinirim ben de.
Çok teşekkürler.
<laughs>